Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Squeak çıkarana kadar jelibon yiyeceğim. Valla bayağı bir enteresan bir video olacak ama biliyorsunuz ki YBJ enteresan işlerin adamı. Nerede enteresan bir iş var, YBJ hemen orada. Zaten birkaç gün sonra da iki tane aslan var. Aslan yavrusu böyle. Onlarla video çekmeyi düşünüyorum. Onlarla ne yapayım onu bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de aklımda bir içerik var arkadaşlar. Hız treninde Brawl Stars oynamak. Yani onu yapayım mı bilmiyorum. Cidden bayağı bir zor bir video olacak benim için. Eğer yapmamı istiyorsanız bu videoyu sizden 50.000 like bekliyorum. 50.000 like atarsanız gelebilir. Onu da söyleyeyim. Zaten siz atıyorsunuz biliyorum. Adamsınız. Saçları da kestirdim çünkü mala dönmüştüm iyice. Neyse. Şuradan göstereyim arkadaşlar jelibonlarımızı. Şöyle Squeak'e benzeyen jelibonlarımız var. Ben jelibon çok sevmiyorum. Bilerek de kutularını göstermedim. Reklam olmasın. Ha, reklamlı yememi istiyorsanız markalara söylüyorum. Bana bir yazın. Parayla her şeyi yerim. Yani her şeyi yemem. Belli başlı şeyleri yerim. Yok, başlı şeyleri yemem. Belli başsız şeyleri. Yani neyse, Allah Allah. YBJ 3 hesabındayız. Gördüğünüz gibi 40 tane karakteri var ve Squeak'i daha çıkarılmamış ve bayağı bir de efsanevisi çıkarılmamış, kromatikler çıkarılmamış ama bayağı bir kutumuz var buradan gördüğünüz gibi. Bunları bugün çıkartacağız. Yani o Squeak'i bugün çıkartacağız. Çok jelibon yemek istemiyorum çünkü arkadaşlar fazla yemek gerçekten de zararlı. Öldürür adamı yani. Ben bir de bugün yemek yemedim. Bak saat akşam 6 olmuş. Biri bana yemek yapsın.
Sürüne sürüne ölebilirim.
Hemen hızlıca açmaya başlayalım arkadaşlar. Biz burada en baştan hızlıca açalım. İnşallah çıkartırız. Çıkartamadığımız için yemeye başlıyoruz arkadaşlar. Valla jelibonu da çok sevmiyorum. Aslında severdim eskiden de bilmiyorum, ben yaşlandıkça artık eski sevdiğim şeyleri sevmemeye başladım. Bundan da çıkmadı. Oğlum ağzım doluyor benim. Ben bunu çiğneyene kadar ağzım doluyor. Her kutuda bir tane atacaksam abi ben ölürüm bu videodaki. Valla ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu an enteresan bir video oluyor. Valla benim için zor bir video açıkçası. Ağzımdaki şeyleri daha bitiremedim. Ulan Enzel nereden çıkarttın bu içeriği? Yani yapmamak için kendimi zor tuttum bu içeriği. Çünkü izlenebilir. <laughs> Enzel Allah belanı versin. Neyse en azından izlenirse para kazanırız. Evet seni seviyorum. Evet, bunlar bir şey çıkmadı. Tatlı komasına girdim. Allah belanı versin. Bastım. Bundan da bir şey çıkmadı. Yanakları da aldıracağım abi. Daha kolay konuşurum ama yanaklarım şişecek. Tamam neyse, şunu açarsam tamam, bundan da bir şey çıkmadı. Ben yanakları doldurayım abi, rahat rahat konuşayım. Ondan yana sıkıntım yok. Hemen yemeyeyim, hepsini sonda yiyeyim. <laughs> Nasıl bir fikir? Şu an çiğnemiyorum ki sizi de rahatsız etmesin. Evet, yanaklarım bayağı bir doldu. Bundan da bir şey çıkmadı. Bayağı bir zorlanmaya başladım ha. Daha videonun başındayız. Tatlı komasına girdim şu an. İki tane aynı anda atıyorum. Atmamıştım ağzıma. Bundan da çıkmadı. Abi niye çıkmıyor? Çıksana artık. Ondan da çıkmadı. Evet, burada bir mega kutumuz daha var. Evet, bundan da çıkmadı. Tamam, şu büyüklerden atıyorum ağzıma. Bak bunlar büyük.
Ağzım doldu oğlum. Bundan çıkıyor mu? Çıkmadı. Ağzım o kadar şu an şekerli ki anlatamam size yani. Bundan da çıkmadıysa artık bir tane daha. Abi küçük atıyorum bu sefer ağzım. Ne oldu yani? Tamam bundan da çıkmadım. Bir küçük daha. Abi bu ne lan, böyle içerik mi olur? Ben niye böyle bir içerik yapıyorum ki? Valla arkadaşlar bu içerikten daha yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten o kadar zararlı bir içerik ki bu kadar jelibon yenmez aynı anda. Evet bir tane daha attım ağzıma ama çok önemli değil. Zaten ben çok yaşamam. Çok sağlıksız besleniyorum. Benim bir tane acil manitaya ihtiyacım var ama o anlamda değil. Yani yemeğimi yapabilecek. Yani yanlış anlamayın. <laughs> Diğer türlü ihtiyacım yok. Var mı yoksa? Bir tane daha attım ağzıma. Ama ağzım... Aa ben böyle aldık. İşte bu. Ağzım şu an çok kötü. Sizi rahatsız ediyorsam kusura bakmayın. Evet. Sonuna kadar izleyin bu arada. Bak böyle videoları sonuna kadar izlemiyorsunuz. Direkt sonunu açıyorsunuz. Ağzına kadar şişmiş diye. Videonun izlenme süresi düşüyor ve video önerilmiyor. Bastım burada mega kutu. Aga be. Ağzım şişti. Abi bir tane daha atıyorum. Bu ne oğlum, ben böyle konuşamam ki. Ben bak. Bunlar dolu dolu. Ben söyleyeyim ben. Tatlı koması. Tatlı koması, dur. Sakinim ben abi. Açmaya devam, açmaya devam. Biraz çiğnedim ama azalmadılar. Niye bilmiyorum. <laughs> Yutamıyorum çünkü. Bundan da çıkmadı. Abi ben bu içeriğin sonunda hastaneye kaldırılırsam ne olur? Hastaneye arayacak kişi yok. Evde tekim şu an. Tamam neyse devam. Devam, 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 devam. Calm down, calm down. Evet. Abi bunlardan da çıkmadı. Ağzıma atayım artık bir iki tane. Lan ağzımda yer kalmamış ki. Abi çok kötüyüm. Mega kutudan bakalım bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı. Allah belasını versin. Ha bir tane daha. Bundan da çıkmadı mı? Çıkmadı. Allah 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 Allah. Bu ne biçim içerik ya? Ben böyle bir içerik görmedim ha. Bayağı bir aşağı. Bir tane daha. Bir tane daha anasını satayım. Bu ne ya? Böyle içerik mi olur? Bundan bir şey çıkmadı. Ve mega kutudan da çıkmazsa bir tane büyük atıyorum. Ya nasıl çıkmıyor ki? Ben anlamadım yani. Abi ben var ya. Ölüyorum bugün. Ölüyorum. Bundan bir şey çıktı mı? Hayır. Bundan bir şey çıkıyor mu? Ağzım doldu. Ağzım doldu. Yok yok. Ağzımı göstermeyeyim. Tiksinirsiniz benden şu an. Biraz yürüyeceğim. Abi buna bitmiyor ki. Oh! Abi bu ne kadar şeker komasına giriyorum ben şu an. Evet devam ediyorum. Bundan da bir şey çıkmadı. Abi artık hızlı hızlı açacağım. Vallahi hızlı hızlı açacağım ve yemeğe devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Yok 3 tane attım. Bastım. Abi su yok mu su? Su. Ah. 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 Aga.
Abi ağzım var ya öyle böyle değil abi, bu kadar şeyi aynı anda yemeyin. Devam ediyorum abi. Ve buradan da bir şey çıkmadı. Bunlardan da çıkmazsa biraz daha yemeye devam ediyorum. Abi bu ne biçim içerik ya? Bu ne biçim bir içerik ya? Devam devam. Abi valla yanaklarım ağrıyor. Yanaklarım ağrıyor. Artık çık Squeak çık. Vallahi çık ya. Bu ne biçim içerik? Ben böyle bir içerik ömrü hayatımda yapmadım. Yapamam da yapmayacağım da. Bu son. Bu son. Haberiniz olsun vallahi ben böyle bir şey... Abi çıkmıyor ki. Niye çıkmıyor? Ben anlamıyorum. 1000 tane kutu açtım. 1000 1000. 1000 lira çekerim. 1000 lira çekerim. O Squeak'i hemen çıkartırım. Aga bu ne bu ne? Bak şuralarım bile doldu. Bunlar da çıkmıyor mu? Bu ne cenabet bir hesap ya. Hayatımda gördüğüm en cenabet hesap. Dur. Dur kardeşim dur. Abi bak şöyle şu çok bak. 190 TL çekiyorum abi. 190 TL ve 80 buna ver. Ver. 5. Devam. Doldur abi ağzına doldur. Abi konuşamıyorum valla ağzımı yok kalmadı ya. Baktım ve bundan da oha. Oho. Evet şundan da bakalım bir şey çıkmazsa bastım. Ya bu ne biçim bir hesap? Bir dakika dur. Böyle içerik olmaz kardeşim. 190 90 TL daha çektim. Çıkmıyorsa çıkmıyor. Sokarım ya. Ma? Elmaslarım nereye gitti? Geldi mi? Geldi. Güzel. Ya hatta ne yapıyorum biliyor musun? Kardeşim kusura bakma ben daha yiyemeyeceğim. Ben daha yiyemeyeceğim. Abi ölüyorum. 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 Bu kadar yok. Alıyorum lan buradan. Buradan alıyorum kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Ben bunu yiyemem. Bunu yiyemem abi. Bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim bu nedir ya? Baksanıza ya. Bir şey mi kalmış burada? Aa burada 5 paket jelibon vardı. 5 paket. Hala ağzımdalar. Bu içeriğin de, içeriği çıkaranın da. Ben yapıyorum kendimin Allah belasını versin. Ben böyle bir içerik görmedim kardeşim. Ben böyle bir içerik görmedim kardeşim. Valla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bay bay.